I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't.
Şöyle tabiri caizse tavşan kanı çayımla herkese yeni bir günden, yeni bir videodan, cuma saatinden selam olsun, cuma gününden selam olsun. Nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz çok iyisinizdir. Rabbim herkese iyilikler, güzellikler versin. Kalbinizden, kalbimizden ne geçiyorsa inşallah onu yaşamayı nasip etsin. Çok güzel mesajlar alıyorum sabahtan beri. Böyle yüzümde tebessümle okuyorum ve cevap veriyorum. Allah razı olsun. İnşallah Rabbim her şeyin hayırlısını nasip etsin hepimiz için. Kahvaltımı yaptım, tabağımı kaldırdım. Biz ablamla böyle keyif çayı içerken bardaklarımızı değiştiriyoruz genelde. Şöyle bardağıma hemen mis gibi çayımı aldım. Bugün yemeğim var. Ya erişte bitti de bir tek semizotu var. Bir şeyler ekleyeceğim. Ama Sedoş'uma bakmaya gidesim var. Her gün görüşüyoruz, yazışıyoruz ama biraz kendine gelsin, dinlensin diye gitmek istemedim. Çünkü hastaneden sonra gerçekten zor oluyor arkadaşlar. Biz de yaşadık çünkü. Bugün Sedoş'umu görmeye gideceğim. Bakalım bir aksilik çıkmazsa. Sonra da neler yaparım sizle beraber bakacağız. Bana afiyet olsun. Beni çay içerken, kahve içerken izliyorsanız hepinize de afiyet, şifa olsun canlarım benim. Saatlerimiz 1 oldu. Sehpaları kaldırdım. Şöyle camımı açtım. Aslında cam sileceğim ama havadan dolayı silemiyorum. Ve sesi duyuyorsunuzdur. Kim geliyor?
Evimizin kızı geliyor. Ben süpürecektim. Buralarda ister istemez böyle dökülenler oluyor. Koltuktakileri şöyle bir elimle aldım. Dedim bugün kara kız süpürsün. İlk salonu süpürüyor. Sonra yatak odası, Yaren'in odası. Yalnız var ya, bunun üstü de bayağı bir toz oluyor. Siyah ya. Evet, hadi bakalım kara kıza kolay gelsin. Ben de içerideki işlerimi halledeyim. Yavaş yavaş üstümü giyeceğim. Öyle bakalım arkadaşlar. Evet, yüz yüze tekrardan herkese selam olsun. Şöyle dün arabayı yıkamıştım ya, bezi sabunla yıkadım. Böyle birkaç tane bezim var arabada. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Berrak Pastanesi'ne uğrayacağım. Havada kapalı, üstüme bir şey almadım ama arabada montum var. Ya kuru pasta ya da bakacağım duruma göre Sedoş'a gideceğim ilk. Hadi gidelim. Dün yıkadığım arabadan eser yok. Akşam yağmur yağmış. Şimdi Berrak'a uğrayacağım. Bir şeyler alayım da öyle gideyim. Bir bakayım. Şöyle. Şimdi kuru pasta mı yoksa Seda şunları seviyor. İkisinden karışık böyle mi alsam? Böyle aldım. Özüme de şu şekerden aldım. Gideyim şimdi. Arabayı Sedoş'un orada bıraktım. Şimdi anneme uğrayacağım. Melek ablanın eltisi Zuhal abla vardı. Onun kızı Arzu vardı. Buradan öpüyorum onları. Beni izliyorlarmış. Sohbet, muhabbet. Sedacığım daha iyi ama yarası açık arkadaşlar. Dikişi olmadığı için tabii enfeksiyon kapmaması gerekiyor. Konuşamadım. Burası da cıvıl cıvıl gördüğünüz gibi. Şimdi bir bakayım anacığıma. Yaren burada. Azra eve gitti galiba da Yaren kalacak büyük bir ihtimalle. Bir şey istiyorlar mı falan bakayım. Hava da baya baya serinledi de. Buradan giderken de ne yapacağız? Tabii ki bugün cuma, BİM'e uğrayacağız. Bir şey kalmamıştır ama alsam da almasam da beni ilk günden beri takip edenler biliyorlar. İlla alıyorum. Aman gidiyorum. Bir de böyle ay nasıl geçti? Ablamla geçen hafta aldığımız yeni mutfak cicilerimiz var. Unutmazsam onları göstereceğim size eve gidince. Haydi bakalım. Anneanne pijaması <laughs> gelenle. Annem de tam koluma gir.
Ay, tam çıkıyordum, yakaladın kapıda beni.
Markete. Markete gidiyormuş. Eksikleri varmış. Hem çöpünü aldım hem beraber markete gideriz. Hemen diyor ki Yaren'e sen çay suyunu koy diyor. Şoka mı gidiyordun?
Şoka gibi.
Basmadık yalnız.
Şeyim yok.
Anne basmadık.
Banyo yıkayacağım ana.
Neyin yok banyo için? Şey mi?
Ben domeksim yok.
Bastım bastım buraya gel.
İnsanın peynir yiyor ya.
He.
Beyaz peynir. O yok. Bir iki eksiğim var işte.
Sana çok selam söylediler.
Aleykümselam kim?
Seda'ya baktım şey oradaydı. Zuhal abla falan çok selam söyledi.
Nasıl? Orada mıydılar?
He oradaydı. O da Arzu'yla beraber gelmiş. Sohbet, muhabbet.
Sabah kötüydüm, şimdi iyiyim.
İyi. Şimdi gidelim hadi annemle. Koluma gir. Çöpü atalım. Şok alışverişi yapalım.
Of of of, gömleklere bak.
Baba. <laughs> Bunu geçen aldık ya. Ablam da bunun açık pembesini almıştı.
Ah, bu böyle şey yapınca benim başım dönüyor.
Ne oldu? Yok hadi gel gidelim. Annem ilk etapta patatesi beğendi. Şöyle biraz alayım dedi.
Hani görüyor sarı.
Bakayım ne kadarmış? Bakayım anne. Aa iyi 15,75. Ama şey çok alma istersen yeni patates çıkmış.
Almayacağım yeni çıktıysa.
Yarın şey yaparız, yeni alırız. Şimdi hiç mi yok evde?
Azıcık var, bu kadar daha var.
Bakayım. İyi mi?
Tamam yeter. Tamam.
Soğan var mı?
Soğanım var.
Gel koluma gir.
Tamam girmeye gerek yok. Gel.
Olsun ya. Şimdi şoka geldik. <laughs> Neye niyet neye kısmet. Annem de bir yarım saat bir saat oturayım diye geldim, markete geldik. Var mı buradan istediğin?
Yok bir şey yok burada.
Zaten yarın ablamla biz şey yapacağız.
Burada meyve falan olmuyor. Çarşıda şey yapacağız.
Çantanı niye aldın anne? Niye cüzdan almadın?
Buna koyarım dedim ben.
He.
Cüzdan da koydum.
Babama şey mi?
Peynir alacağım.
Mis peynir.
Hı. Yoğurt alacağım küçüklerden.
Dur şimdi. Hangisiydi onun? Bak şöyle bir tane o büyük mü?
Ya ama şey peynir.
O indirimdeymiş mesela Pınar'ın. Şu küçük var 57,90, o büyük 140 lira.
Yok yok küçüğü yeter.
Tamam.
Bitti. Tazeden tazeye alıyorum.
Al onu o zaman bana ver. Şuradan anne. Diğer tarafı açacaksın. Anne elin sıkışacak.
Bu şey midir?
Ne? Süzme.
Periz değil ya.
Bakayım anne.
Tam yağlı tamam.
Aynen. Gel. Sepet almadık çok alacağın yok diye.
Ayran alayım mı?
Bana niye soruyorsun? Senin canın istiyorsa al.
Ben içiyoruz biz ya.
Ben araba alayım mı anne?
Ha sen bir araba al.
Tamam. Şurada bekle sen beni o.
Bir orada bakıyorum sen şey.
Bekle bekle. Şuradan araba alalım. Az alacağım deyince ben ne bileyim araba almadım. Biz yarın alışveriş yapacağız da. Anne. O normal yoğurt değil ama.
Normal değil mi?
Bakayım bir.
Niye?
Yarım yağlı bu. Şunu alacağız biz.
Bunu alayım o zaman.
Dur bir dakika. Ablamın da normalde sonuçları çıkmış ama hoca burada değilmiş. Pazartesi onaylanacak galiba.
İnşallah bir şey yok.
İnşallah Allah'ın izniyle dua et.
İnşallah bir şey yok. Üç peynir aldım.
Allah büyük. Tamam.
Peynirleri oradan alacağız. O mingiyi tereyağla bağla, şey yapıyorum ya.
Hı hı.
Hani tulum peyniri var ya.
Hı.
Ha. O. Sen şey getir.
Şey yarın mı alacaksın?
Sen getirdin ya şey bunu aldım. Kızlar yerler akşam.
2 tane alsaydın. 3 tane.
Ben de yiyorum. Sana alayım mı?
<laughs> Hayır ne yapayım? Ben istesem. Aa burada bak ızgara zeytin burada olmuyordu.
Buradan ne alalım?
Buraya gelmiş.
O ne?
Izgara zeytin burada olmuyordu.
Ha.
Senin zeytin meytin şey.
Yok yok onlar.
Yoksa zaten bende hiç açılmamış var zeytin. Bim'den aldık, yeni gelmişti.
Yok yok.
Yarın zeytin alınacak mı sana?
Yok zeytinim var kavanozda.
Ha, yoksa ben getireyim.
Ha kavanozda var. Burada ne alalım? Bu böreği yerler mi kızlar?
Bununki peynir de.
Buranın böreği nasıl oluyor?
Ben şeyden alayım geleyim mi? Bim'den ıspanaklı. Yerler mi onu?
Ben bilmem ya, bir de yemezlerse başımıza.
Niye? Normalde Yaren yiyor.
Soğuk kız Yaren yiyorsa tamam.
Bu çünkü şeyli değil.
Şimdi mantı yapacağım onlara.
Mantı mı yapacaksın?
Hı.
Mantı mı alacağız? Bu peynirli anne hepsi.
Var mantı. Var var, koydum, dışarı çıkardım.
Ha var mı? Hadi gel o zaman.
Burada başka bir şey yok. O sen aldığın şeyi çok beğendim ben.
Şey. Neyi?
Pizza.
Benim hangi aldığım? He, Bim'den.
Sen bir ara getirdin ya.
He he. Şey mi anne? Mintax mı alıyorsun? Duymadı.
Baharat falan zaten buradan almıyorum. Ha?
Bunu alıyorsun değil mi?
Ha, onu alacağım.
Su alayım mı?
Ne?
Su vereyim mi? Annemle de market videomuz olmasın mı? Değil mi anne? Annemle de diyorum market videomuz olmasın mı?
Bir dakika mantı.
Duymuyorum diyor. Bak gel aktüellere bakalım. Beğendiğin, istediğin bir şey var mı?
Bu aldığımızdan değil, değil mi Yeşim?
Bakayım anne. Ha yok. Bunu alma. Bu şey.
Bunu istemem. Öbürü yok.
O var aslında da. Var var da.
Nerede? Sen bir geçen nereden aldın?
Burada var. Buluruz gel. Sen bak istediğin bir şey var mı?
O güzel oluyor.
Aktüellere bakalım. Arka tarafa da bak. O şeye ben bakayım. Neredeydi o tuvalet için? Şey istiyor.
Şuraya bu, Yeşim bu güzel değil mi?
Ne için istiyorsun?
Kahvaltıda.
Kahvaltılığa büyük ama sana o.
Çok yok ki başı.
Benimkilerden alırız. Benimkilerin ebatları güzel. Aksu'dan almıştım ben.
Nereden aldın?
Aksu'dan aldım. Onlardan alırız anne.
Bunları istemiyorum ben.
Yok öyle değil. Kapaksız değil. Hadi gezerken.
Kızlar akşam bayıldılar. <laughs> Televizyonda reklam gösterdi.
Nerede gördüler? Ben hiç görmedim bizim şokta.
Kutuya göz. Nasıl patlıyor Yeşim?
Bakın. Doğrudur. Şu marka güzel oluyor zaten bunun bardakları falan. Annemin hoşuna gitti. Şöyle de kapağı var. Bu terlemesin hem de mısırlar şey havaya uçmasın diye.
Mısırdan başka bir şey oluyor mu?
Mısırdan başka bir şey derken
Yok yani bir mısır içindir da.
mısır da olur. Normalde buna şey de koyabilirsin. Çorba falan ama bilmem.
He.
Anneme ben bunu alacağım şimdi. Şimdi eve geldik. Annemle güzel tesadüf oldu. Beraber de alışveriş yaptık. Şu tencereyi annem çok beğendi. Orada size gösterdim. Hemen bir tane aldım. Yaren yardım etsene şuna kızım.
Mısır patlar.
Ama dediğim gibi bunu şey yaparız anne. Yıkarız. Çok güzel.
Sen buradayken yaparız.
Biz de alalım mı?
Sen buradayken yaparız.
Bak. Ben buradayken ne yapacağız? <laughs> Baksana Yaren.
Niye çayla içeriz işte.
Nasıl güzel. Bu şey için hem buhar yapmasın hem sıçramasın diye.
Süzgeç yapmışlar.
Aynen. Annem şöyle kızlarla kendine kağıt helva aldı. Tuvalete şunu aldı. Misin peyniri, misin yoğurdu, ayranı, domestosu, biraz patates yarın.
200 ne tuttu?
270 mi öyle bir şey tuttu. Anne şu 220 lira anne.
He vallahi.
Sen yine bir sürü bir şey aldın.
Değil mi? Yine bir şey var orada.
<laughs> Aynen güle güle kullan. Şimdi ben bunu yıkayacağım arkadaşlar.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah kesene bereket versin.
Amin. Senin de Allah sağlıkla kullanmayı nasip etsin.
İnşallah,
Öyle bakalım, şimdi etrafı da bir toplayalım Yaren'le. Evet, kapı kapanıyor ve gidiyorum. Şöyle annemin kırık kovası vardı. Tencerenin kolisi. Zümrüt ablacığım sana selam olsun. Bugün senin ördüğün çantayı taktım. Şimdi Yaren burada, Azra da gelecekmiş. Mantı yapacaklar, illa kal dedi annem. Dedim anne gideyim. Bu sefer park sıkıntısı oluyor. Dedim nasıl olsa yarın geleceğiz. Bulaşıkları vardı, yıkadım. Etraf falan topladım. Yaren de bulaşık makinesini boşaltacak. Yapıyorlar zaten. Öyle hadi gidelim şimdi arkadaşlar. Yine koşturmalı ama güzel bir gün oldu. Keyifli bir gün oldu. Evet arkadaşlar, eve geldiğim bayağı bir oldu. Hatta hemen şu gömleğimin içindeki body ile böyle olduğum yerde uzandım. Karnımı doyurdum. Bir ağırlık çöktü. Bir uykum gelir gibi oldu. Bilmiyorum bir kahve içer miyim ya da sonra Nescafe yaparım. Şimdi aklıma şey geldi. Videolar neler çekmişim diye bakarken ben size ablamla geçen hafta ben aldım tava setini. Ablama da 2 hafta oldu galiba tencereleri aldığımız. Hatta benim arabadaydı. Burada duruyor. Eve çıkarmıştım ben onları arabayı yıkayacağım diye. Ablama getireceğim. Ama arabayla getiririm, biraz ağır. Tencere 2 tane. Onları göstereyim aklımdayken. Bu arada Duman arkadaşımla ses atıyorduk. O da kızına çeyiz diziyor. Allah güle güle sağlıkla kullanmayı nasip etsin. Bana diyor ki vallahi Yeşim diyor, elinden geldiğince yarını şimdiden almaya çalış diyor. Vallahi biz hiçbir şey almadık, bilmiyorum. Hani eskiden bizim annelerimiz bize daha böyle ortaokuldayken ufak tefek şeyler yapmaya başlamışlardı. Ama biz şimdikiler hani bir de böyle yeni yeni şeyler çıkıyor diye acele de etmiyoruz ama doğru söylüyor, almak da gerekiyor. O da bugün BİM'den bir şeyler almış. Çok güzel bir tencere seti almış. Bana böyle aldıkça atıyor. Güzel günlerde kullansın. Evlatlarımızın hepsinin kaderi güzel olsun. Allah kıymet bilen insanlara düşürsün inşallah. Şimdi hadi bakalım size aldıklarımızı gösterelim. Her gün böyle bir şey oldu. Unuttum arkadaşlar göstermeyi. İyice uykum gelmeden belki bir yürüyüş yaparım ama havayı bir göstereyim. Havada hiç yürüyüş yapacak bir hava değil yani. Kararmak üzere neredeyse. Hava iyi olsaydı dondurma yemeye giderdik de bir gidemedik biz de. Karşıları görüyorsunuzdur. Bayağı sis pus çöktü. Hafta sonunda böyle mi hava bilmiyorum. Bir tane şöyle şu şekilde göstereyim. Böyle kare tek kalmıştı. 55 TL'ydi. Benim dikdörtgen var. Hatta Yozgat'tayken almıştım 10 TL'ye BİM'den. Görünce kaçırmadım çünkü bunlar hani şeyde de iyi oluyor. Buzdolabında. 55 lira iyiydi. Şimdi gelelim şuşumuzun tencerelerine. Bunları ben size çekmiştim Aksu'da, hatırlarsınız. Ama bakın hangi rengi aldık. Şimdi ablam benim gibi kırmızı istiyordu. Maria Clear diye okunuyor sanırım. Şu ledleri de yaktım. Ablama dedim ki evet abla kırmızı güzel. Ben kırmızı kullanıyorum ama dedim bu çok daha güzel. Şimdi bekleyin. Epeydir heves ediyordu. Rabbim inşallah güzel günlerde kullanmayı, sağlıkla kullanmayı nasip etsin. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Diğerini de açayım hemen. Geliyorum. Allah aşkına şunların güzelliğine, renklerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Ben bayıldım. Normalde dediğim gibi ablam kırmızı istiyordu. Kırmızılarda renk farkı var gibiydi. Ben bunu beğenince tamam Yeşo turuncu olsun dedi ve o kadar gönlü güzel ki benim ablamın. Sen çok beğendiysen bunlar senin olsun dedi. Dedim asla. Bu boy 28 santim arkadaşlar. Ağır da yani öyle fiyatı uygun ama çok güzel. Bu da 24 santim. Benim de aynı böyle. 24-28 aynılarının kırmızısı, benimkisi Şefir marka. Yozgat'tayken Yön mağazasından ben almıştım. Ben o zaman iki tanesini 1000 liraya almıştım ama şu an inanın Yön mağazasında bir tanesi sanki 4000 TL diye gördük ablamla. Biz ne kadar aldık? Şunu 1600'e, bunu 1400'e, bunu 1200'e aldık arkadaşlar. Böyle yani. Şimdi bunları kutularına kaldırayım. Ondan sonra benim cicimi göstereyim sizlere.
Bizimki de
Bu şekilde bir kere size çektim diye hatırlıyorum. Toptancılar Sokağı'nda bir mağaza kampanya yapmıştı böyle üçlü döküm tava setlerini ve ben geçerken bakmıştım. 20 santim, 24 ve 28 santim olarak bu üçlü olarak da istiyordum. Bunu Allah var ablam kanıma girdi. Ben acaba alsam mı almasam mı? Al Yeşo, fiyatı gayet uygun dedi. Hatta şöyle göstereyim size. Markası Ferro Plus. İlk defa bu markayı aldım. Oradaki beyefendi dedi ki normalde bunların Trendyol'da satışı 1000 TL üzeri dedi. Ama anneler gününe yakın olduğu için dedi ben hatta bayağı bir getirdim dedi. 799 TL bana çok uygun geldi. Aldım. Dediğim gibi bu markayı ilk defa aldım ama şöyle bir şey var. Bazen hiç bilmediğiniz markaları alıyorsunuz ve uzun ömürlü oluyor. Biliyorsunuz ki benim Karaca tencerelerim mesela, Karaca çok bilinen bir marka. Evet hani bu kırmızılardan memnun kaldım ama Karaca tencerelerim çok değişti. Artık şans mı, kaliteden mi kaynaklı bir şey de söylemek istemiyorum. Karaca'nın bazı ürünlerini tabii ki de çok seviyorum. Ama işte benim şansıma şöyle döküldü. Şöyle. Ama gerçekten güzel kalitesi bu şekilde. Bu küçük olan, şu orta boy olan böyle.
Bunların içine de şey almam lazım. Şu benim var ya. Özellikle bundan çok memnunum. Bu böyle yumuşacık. Tavalarda da çok iyi oluyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi bunlardan ben bunu nereden almıştım? Teksen'den mi almıştım o zaman? Zonguldak'ta da Teksen kapatıldı. Daha böyle keçe gibi olanları var. Onlar çok güzel değil. Bu da en büyüğü. Şimdi şunları şöyle bir alayım. Güzel güzel böyle ne bileyim kızartmalar, kuymaklar, sucuklu yumurtalar, yumurtalar yapmak nasip olsun. Tozmuş şey zannettim bir an. Benim de üçlü tavalarım 790 TL'ye aldığım üçlü tavalarım bu şekilde. Zonguldak'ta olan arkadaşlarım eğer ihtiyacınız varsa malum anneler günü de geliyor. 790 TL'ydi. Mağazada çekim yapmadım ama gidersem inşallah sizler için çekerim. Hangi mağaza olduğunu gösteririm. Kayhan Ticaret miydi? Toptancılar Sokağı'nda. Yani soracak olan arkadaşlarım illaki olacaktır. O yüzden söylüyorum. Güzel günlerde kullanırız inşallah. Şimdi arkadaşlarım tavalarımı yıkadım. Ablamın tencereleri de tekrar yerlerine koydum. Bir tek şunu yıkamayı unutmuşum. Bu borcam kabını yıkayacağım. Eşimle konuşuyorduk kameralı. İşi çıktı, birazdan seni arayacağım dedi. Ben de burada kapanışımı yapacağım ama kapanışı yapmadan sizlerle bir şey paylaşacağım. Şimdi biz bu tencereleri aldık. Annemle konuşmamıştık daha. Aldığımızda 2-3 gün olmuştu. Anneme gittik. Annem bir baktık içeriden böyle bir kutu çıkardı. Aynı marka, aynı tencere, kırmızısı. Gitmiş kendine almış. Nermin de ne görse almaya çalışıyor. Çok seviyor çünkü o da heves ediyordu ama döküm tencerelere. Hatta biz bir ara yöne falan bakmıştık böyle. Hani alırız diyorduk. Çünkü biz geçen sene değil ondan önceki sene anneler gününde ablam, ben, Elif anneme Şefir'in tencere setini almıştık. Onlar da biraz çizilmeye başlamış. Böyle çok iyisi değildi, yalan yok. Biz de ablamla diyorduk hani tencere mi alsak, bu tavalardan mı alsak falan konuşuyorduk böyle aramızda. O Sümer Hanım kendini iyi hissettiği bir gün maşallah sübhanallah sen çarşıya git. Ama şöyle kızdık anneme. Onu da açıklayayım. Aynı tencere, aynı marka, aynı ebat. Ablama 1400'e aldık. Annem 2'ye mi almış? Ya 600 lira fark var dedik. Niye söylemedin? Beraber alırdık. Biz daha uyguna bulduk falan. Olsun olsun diyor. Benim <laughs> öyle de geçiştiriyor. Güzel günlerde kullansın inşallah. Yazık. O da böyle yapıyor. Bak ablam bana kıyamıyor. O da ablama kıyamıyor. Diyor ki Şule diyor aldığını bilmiyordu ilk. Sana dedi istersen vereyim. Sen de heves ediyorsun bunlara. Oo dedik biz aldık Şule'ye 2 tane bak az değilsiniz diyor. Ya bilmiyorum ya. Biz hani gerçekten ufacık bir tabakla, ufacık bir çay kaşığı bile olsa tencere, tava, küpe, kolye bu tarz şeylerle mutlu olan insanlarız. Ama her zaman söylüyoruz böyle gücümüzün yettiğince kendimizi böyle aşmayacak bir şekilde, kendimizi zorlamayacak bir şekilde alıyoruz. Bunları aldığımız söylediğim gibi bayağı bir oldu. Ama ben o esnada işte bu hastalıklar şuydu buydu derken çekemedim sizlere. Öyle işte arkadaşlar, yani bizim bu tencere tava aşkımız nereden geliyor? Anadan geliyor.
<laughs> Allah herkese alım gücü versin. Bizlere de sağlıkla kullanmayı nasip etsin. Şimdi burada vedamı yapayım. Birazdan bir çay suyu koyacağım. Hemen ondan önce bir duş alırım. Böyle terledim bugün. Bugün bilmiyorum bir sıcak bana niye öyle bastı bilmiyorum. Yarın cumartesi bizim alışveriş işimiz var. Annem bakalım bizle gelecek mi, ablamla ben mi gideceğiz? Yarın haberleşeceğiz bakalım. Umarım inşallah çekebileceğim ve sizler de pazartesi günü izleyeceksiniz. Herkese sevdikleriyle beraber çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Rabbim ağzımızın tadını bozmasın. Hepinizi seviyorum. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar aldım yine her zamanki gibi. Tahminlerinizi yazdınız. İnşallah burada şurası çıktı diye o günü de paylaşmak nasip olsun. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.